Merhaba. Panama kanalında yapılan hataları konuşuyorduk. Hesap hataları, bütçe hataları yanında yazın gelişiyle birlikte sarıhumma da kendini gösterdi. altmış kişi öldü. bin sekiz yüz seksen bir ile bin sekiz yüz seksen dokuz arasında ölen toplam insan sayısı yirmi iki bin oldu. Bunların yaklaşık beş bini Fransızdı. İş gücünün kabaca üçte biri sürekli hastaydı. bin sekiz yüz seksen bir yılında yağmurlar başladığında her şey altüst oldu. Yazın gelişiyle birlikte sarıhumma da kendini gösterdi. Bu yıl mühendisler ve uzmanlar da olmak üzere yaklaşık altmış kişi öldü. Fransızlar nihayetinde başarısız olmuştu. Çok kibirli oldukları için inşaat bilgisi ve teknolojiyi doğru şekilde kullanabilecek alternatif yolları göremediler ve zorlukları kabullenmediler. Yaşanan sorunlar kibir ve kulak tıkanan, gözden kaçırılan ve telafisi zor olan hataların bedeli insan canına mal oldu. Takipte kalın.